Ve hemen madem oyunculuktan bahsettik, e, Diriliş Ertuğrul çok izlenen bir dizi. E, yani ilk yüzde her zaman bir numara olduğu günlerde. Engin Altan Düzyatan da biliyorsunuz bu fenomen dizinin en önemli karakteri. Eşi Neslişah'ın tatil e, pozuna, ikisinin tatil pozuna döneceğiz. E, gerçekten çok fazla e, beğeni aldı, yorum aldı. Zaten Neslişah Hanım'ın da biliyorsunuz ki ailesi çok kıymetli bir aile. Kimin torunu?
Evet. Hülya Koçyiğit.
Bravo. Hülya Koçyiğit'in torunu olarak zaten küçüklüğünden beri herkesin radarında olan bir isimdi ama çok gözden uzak, çok mütevazı, çok naif.
Naif.
Gerçekten çok güzel bir evlilik yaşıyorlar. İkinci çocuklarıyla da taçlandırdılar bunu. Neslişah Hanım da hep bir adım da olsa eşinin arkasında geri durmayı seçen, e, eşiyle yarıştırmayan kendini ki birçok anlamda da istese başka kulvarlarda yarıştırabilir kendini.
Evet.
Asla bunu yapmayan, eşini hep destek olan, hep onu böyle daha öne iten güzel bir isim.
Hiç kız kıskançlık krizleri falan duymuyoruz.
Yok.
Engin Altan e, Karşıyaka Lisesi mezunu. İzmir Karşıyaka benim bir alt devrem. O kadar e, sakin, sessiz bir insandı ki Sinemcim.
Hı.
Böyle gel yani tabii ki de gurur duyuyorum. O başka bir şey ama yani e, o çocuktan bu çocuk nasıl çıktı hala hayretim.
Ba- ya çok fazla mesaj gelmiş. Yalnız bana gelen mesajların çoğu şu 97 milyon dolarım olsa da çalışırdım.
Nereye geldim? Başka bir şey konuşuyoruz.
Ya ama hala onunla ilgili mesaj geliyor bize işte.
Ha. Tamam dur oraya geleceğiz şimdi soracağız tekrar ya.
Hay herkes çalışırdım diyor yani enteresan.
Ha ha günün
Ha, bana da
Çalışırdım.
sonunda günün sonunda ben
hayatta çalışmam çoluk çocuk gezerdim diyorlar.
Çalışırdım önde gidiyor yani biraz onu söyleyeyim dedim.
Bende de gezerdim önde gidiyor.
Hmm, anketimizin çalışırdım
Anketimizin
gez gez nereye kadar?
mı önde gidiyor.
sonuçlarını e, program sonunda vereceğiz.
Sen duydun mu benim dediğimi? Engin Altan Karşıyaka Lisesi mezunu İzmir Karşıyaka e, benim bir alt devremde ve çok kadar sessiz sakin bir çocuk ki.
Yok seni dinlemiyorum ki ben. Hı. Evet.
Do- e, ya efendi ama bir de hani böyle bun, nasıl dersin?
Efendi.
Yani herhalde yani normal bir iş yapmasını bekleyebileceğimiz sakinlikte ve sessizlikte.
Hmm. Ha anladım.
Silik demeyeceğim. Kötü bir şey söylemek istemiyorum ama
Daha kendi havasında, dünyasında.
çok kapalı, çekingen, tamam mı?
Tamam, tamam.
Naif bir çocuktu. Sonra geldiği noktaya tabii gurur duyuyorum ve e, inanamıyorum. Yani ya evet bence de.
İnan geldi ve çok mutlu bir aileler. Ben çok seviyorum bu çifti ve bu aileyi maşallah nazar değmesin.
Hiç kıskançlık krizi bilmesi çıkmıyor değil mi?
Çok şeker
Bak abisi çok da yakışıklı bir çocuk.
çıkıyor.
Çıkıyor mu?
Şeyde çıktı.
Haberleri çıkıyor mu? Nerede?
e, Engin Altan Düzyatan e, reklam filmi çekerken eşinin bir saniye onu yalnız bırakmadığı bir gündeme düşmüştü. Sürekli reklam filmi setine gidiyor falan diye.
Sence kıskançlıktan mı?
Ama o kıskançlıktan da değildir.
Yanında olmaktan mı sence?
Yalnız bırakmamak için de olabilir. Yoksa birbirlerini çok seven muhteşem bir aileler yani.
Sakin sakin, sessiz sessiz.
Evet evet çok şekerler.
Ben evet bak mesela bunların da sevgilerine inanıyorum.
Maşallah.
Siz bana bazen şey yapıyorsunuz ya, kızıyorsunuz ya.
Ben
Hepsi mi sahte değil. Bak mesela bunların da sevgisi bana acayip geçiyor.
Ben de inanıyorum.
Evet.
Kesinlikle.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Aa, Hikayelerini anlatmıştı Neslişah Hanım.
Hı.
Ee, bayağı peşinden koşmuş Engin Bey. Yani bayağı e, hiç şey yapmamış, yüz vermemiş.
Bravo. Taviz vermemiş ha? İyi hadi bakalım.
Bir de ya gerçekten bu böyle bir e- ilişkiye ne kadar başında emek verirsen e, o kadar senin için kıymetli hale geliyor. Kaybetme korkusu da o kadar yoğunlaşıyor kadın erkek ilişkilerinde.
Bazılarında da böyle çok peşinden koşuyorlar. Onu üç gün sonra değişiyorlar.
Onun şeymiş ben e, psikiyatr arkadaşıma sordum. Eğer dedi hayranlık duygusuyla yaklaşırsa karşındaki seni başka bir yere konumlandırıp idealize ediyor. Hayranlık duygusu her zaman bitmeye mahkumdur. Sana ulaştığı an hemen geriye doğru gider dedi.
Burak Özçivit'e olan hayranlık duygusu niye bitmiyor? Buradan soruyorum <laughs> psikiyatr arkadaşına acaba. Baksana herkes adama saldırıyor. Ne hayranlık bu ya? Neyse bence herkes mutlu olsun ama bu çifti beğeniyorum ben. Peki.
Ben buradan Olcay arkadaşımı kınıyorum. Sürekli bizim e, ekrandan e, şey filtreler kullanıp senin <laughs> benim senin garip videolarımızı çekip
O
Başımıza taç
yolluyor.
kim?
koyuyor.
Arkadaşın mı?
Arkadaşım ve bunu kınıyorum.
Çok çok kötü bir arkadaş.
E, ben de yapmıştım çünkü başkalarına biliyorum.
Başımıza taç koyuyor.
Evet başımıza bir şeyler koyuyorlar falan.
Çiçekler koyuyor
Aa
Biz burada
kenarlarımıza.
canım güzel bir şey bana böyle Pamuk Prenses gibi bir
ciddi bir iş yapmaya çalışıyoruz.
Hayır hep çok ibretlik şeyler yapıyor diyorum sana.
şeyler yap yolla. Hmm.
Komikleştiriyor bizi, çirkin
O
Ya iyi
çıkartıyor.
yüzden güzel ilişkiler, güzel ilişkiler e, gerçekten her zaman söylediğimiz gibi örnek teşkil ettiği için biz de burada aktarıyor olmaktan, üzerine konuşuyor olmaktan çok büyük mutluluk duyuyoruz.
Kötü Olcay.
Bence de.
Evlilik dünyanın, ya bak bana mesela en çok ne soruluyor biliyor musun? Evlenmişsin, ayrılmışsın, bir daha evlenir misin? Diyorum ki kesinlikle. Neden?
Tabii niye evlenir?
Evlilik dünyanın en güzel kurumu. Evlilik kötü değil. İnsanlar kötü oluyor.
Yalnız şu anda evlenip ayrılanlar ve çocuğu olanlar bir daha son derece tövbe ediyorlar.
İnsanlar kötü çıkıyor.
Allah korusun.
İlk bir sene.
Allah yok yok yok. Şu anda artık trend bu. Allah korusun diyorlar. Asla.
Ben o evliliğin tukaka denmesine çok yanlışım.
İstemeyen çok.
Evlilik çok özel ve güzel bir kurum.
İstenmeyen çok.
Ben hiç evlenmediğim için hiçbir şey söylemiyorum.
Ee, güzel bir kurum.
İkisini dinliyorum sadece.
Yani kişiler yanlış çıkabilir ama evlilik bir bağıyla. Ben bak bugün o cümlelerde beni en çok duygulandıran e, sabah verdiğim haberde şu oldu.
Uraz'ın.
Yol arkadaşım, yoldaşım. Ben hep bu cümleyi kurarım.
Ya.
Evlilik aşk üzerine kurulur ama o aşk yerini yoldaşlığa, yol arkadaşlığına, aynı yolda bir evlat büyütmeye, aynı yolda e, hayatı konumlandırmaya geçer. O yüzden evliliği gençler lütfen bir e, kısa süreli sevda gibi düşünmeyin.
Kesinlikle.
Sevgili olun, nişanlı gezin, ne istiyorsanız yapın. Gerçekten yol arkadaşımı buldum dediğim noktada evlenirseniz çok mutlu olursunuz. Evlilik çok güzel bir şey. Ay ne kadar güzel hanım teyze gibi konuştum.